Hepinize merhabalar. Bugün sizlere yeni bulmuş olduğumuz RBXGold'u tanıtmak istiyorum. Deniz uyanık değil. Ben anlatacağım bugünlük sizlere. Sadece. Ee, şu sayfa, şu sayfada oyunlarımız var. Kasa var. Kasa. Buradan kasa açabiliyorsunuz. Bildiğimiz kasa savaşları. Her sitede olan. Slide. Renk tahmin etmece. Bazı sitelerde var, bazı sitelerde yok. Dice. Bu yeşil kısma geldiği zaman kazanıyorsunuz. Bu tarafa çekerseniz şansınızı arttırıyorsunuz, kazancınızı azaltıyorsunuz. Bu tarafa çekerseniz şansınızı azaltıyorsunuz, ka- kazancınızı arttırıyorsunuz. Başka Limbo var. Bu da atıyorum iki yatırıyorsunuz, iki x olur diyorsunuz. Gelirse sizin oluyor. Mayın. Ben mayından bayağı katladım. Ee, dün ne kadardı? Dün bir beş yüzden falan başladım. beş K yaptım. Bugün de sabah uyandığımda beş yüz daha yaptım. Öyle yani güzel. Ee, bu site beş K falan yatırdık. beş K yatırmamıza rağmen üç yüz altmış K oynama totalimiz var. Ve yirmi altı K bir şeyler çektik yani. İnventörü bayağı doldu. Size mayınları göstereyim. Ee, Ben genellikle onunla oynamıyorum ama bir mayın şöyle kafama göre şekiller çiziyorum. Patladık. Ben daha çok şunu tercih ediyorum. üç mayın. Eğer bunu e, patlamayıp yapabilirsek patladık. Bu şekilde. Yani ben seviyorum oynamayı. Bazen katlatıyor, bazen zarar yaptırıyor ama bu site genellikle kar yaptırıyor. Karınızı da yaptığınız gibi çekmeniz lazım, yoksa patlıyorsunuz. E zaten her sitede profitten sonra sabretmek, bırakmak çok önemli. Gördüğünüz gibi şu an bir miktar kaybettik. Hemen bir geri dönelim. Patlamazsak hemen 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 şöyle. Tamam. Geri döndük. Sonra bir riske atardım da gerek yok. Ben zaten sadece siteyi göstermek için bugün oynuyorum. Elimizdeki paranın kaybetmenin manası yok. beş bine geri geldik. Normalde daha farklı oynuyorum da size göstermek için bir tık fazla oynadım. Bir de şimdi size kasa savaşlarını göstereyim. Sitede genellikle rainler oluyor. Aa, yaptığınız harcamaya rake back alabiliyorsunuz. Size şimdi kasa savaşını göstereyim. Mesela şundan koyalım bir tane. iki ve iki, elli üç Robux. Bunun içinde seksen doksan Robux'luk limited'lar var. İkisinden yani ikimizden biri tutturursa muhtemelen kazanırız. Tutturmamız lazım. Tutturduk ama kaybettik. bir Robux'la. Saçmalık.
Yani be- gelin mesela başkalarınınkini izleyelim. iki yüz altmış dört Robux kaçmış, kırk beş almış. yüz altılık kaçmış az önce açtığımız kasa. Şu an bu taraf bayağı kazandı. Dehşet kazandı burası. yüz altı verdiler. Bakalım kaç kazanmışlar. yüz altı verip iki yüz yetmiş iki. Şunu bir telafi etmem lazım bir saniye. Hemen telafi edeyim. Oo, sonunda. Açık gözlük yaparsanız kaybedersiniz. <laughs> Şimdi yüzlük oynayacağım. Bunu da kaybedersem videoyu sonlandıralım. Evet. Bir tane daha yüzlük oynayayım sizin için. Yeterli. Hatta bakın sırf video için bir iki yüz daha oynayacağım. Abi tamam, hadi sizin için iki yüz elli tamam. Kaybetmek o kadar önemli değil zaten. Yani o kadar önemli değil ya. Bu siteden bayağı çektiğimiz için artık muhtemelen site herhangi bir kazanç yapmamızı çok fazla istemiyor. Şöyle. Bir tane daha oynayalım. Tamam. Geri döndük gördüğünüz gibi. Bir yetmiş dokuzluk daha oynayalım. Bunu da kaybedersek videomuz burada bitsin. Ee, sitenin linkini açıklama kısmında bırakacağım. Gördüğünüz gibi iyi yaptık. Ya bu oyun böyle ya. Kafasına göre bazen katlatıyor, bazen katlatmıyor. Ben seviyorum. Bu kadar da bırakalım. Sizin için bir tane yüzlük slide oynayalım. Bu turdan sonra. Sarı geldi. Gelmedi. <clears throat> En fazla insan nereye şey koyarsa oraya girelim. Kırmızıya oynadım. yüz Robux. Kırmızı gelirse iki yüz Robux alacağız. beş K'da bitiririz. Kaybedersek de göstermiş olalım. Sarı geldi. Vay be. Garip. Site güzel ya, ben bu siteyi bayağı çok yani seviyorum. Başka bir açıklaması yok. En güzel sitelerden yani. Bakın. elli Robux yatırdık, yüz altmış altı yaptık. Bildiğin geri döndük. Ve sizin için son oyunumuzu oynayalım. Şimdi şuradan yukarı doğru çıkalım. Tamam. Bir de şuradan. Tamam. Şuradan. Atladık. Tamam, sıkıntı yok. Bu kadardı. Site bu şekilde. Bakın mesela on yedi K'lık oynayan var. Şuna bakalım, üç yüz otuz yedi.
Bunu da izledikten sonra videomuz burada bitsin. Açıklama kısmına Discord linkimizi koyacağım. Sitenin linkini koyacağım. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Çekilişler falan düzenleniyor. Aktif, aktiflik artarsa eğer daha fazla çekiliş, daha fazla event, o tarz şeyler yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Şu anda çektiğim kısım videoya sonradan eklenmiş bir kısım. Ee, bir tık kaybettiğim için üzülüp katlamayı denerken siteyi <laughs> tanıtmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Geri beş K'ya çıktım ben videodan sonra. Ee, bu siteye sadece limited yatırabiliyorsunuz. Ve para yatırabiliyorsunuz. Bitcoin yatırabiliyorsunuz. on K yaparsanız ve on sekiz yaşın üstündeyseniz, yani Bitcoin hesabına sahipseniz Bitcoin olarak çekebilirsiniz. Eğer Bitcoin'iniz yoksa Roblox Premium sayesinde buradaki insanların sattığı limited'lardan alabilirsiniz. Bu siteden çok fazla şey çektik. Ee, şöyle göstereyim. Valkyrie, Vacant Ways, Green Goof, bu dört K, bu da dört K, bu üç K. Yani bunların hepsini bu siteden çektik. Cidden bu siteden çektik. Mesela trade'lerin geçmiş silinmiştir ama şu kısım gözüküyor. Yani dört tane kesinlikle burada çektik. Diğerlerini de oradan çektik ama geçmiş silinmiş. Bilinmedik bir şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Herhangi bir sorunuz, sıkıntınız olursa Discord gelip bize yazabilirsiniz. İyi günler.